Devadasi, Hindistan'da Tanrı'nın hizmetkarı veya Tanrı'nın cariyesi olarak bilinen ve hayatını bir tanrıya adayan kadınlardı. Devadasi sistemi çağdaş Hindistan'a kadar uzayan bir uygulamadır. Devadasi figürü Jamadagni'nin karısı Renuka efsanesiyle ilişkilendirilir. Bu da geçmişini tarih öncesine kadar uzatmaktadır. Devadasiler yedi kategoriye ayrılır. Bunlar ailesi tarafından tapınağa sunulan, kaçırıldıktan sonra devadasi yapılan, tapınağa satılan, kendi isteğiyle tapınağa gelen, adanmışlık amacıyla sunulan, yeterlilik düzeyine eriştikten sonra devadasi olan, dansı ve müziği için para alanlar şeklindedir. Bu sistemde en önemli sebep inançtır. Tanrılara veya tanrıçalara adak adama geleneğinden gelir. Ancak ne yazık ki alt sınıfın üst sınıf tarafından sömürülmesine sebep olur. Ayrıca yabancılara konukseverlik adı altında kadın sunumları da yapılır. Eskiden tapınağın yakınında yaşayan devadasiler ayinler ve törenler düzenlerdi. Sanatın koruyucusu olarak görülen bu kadınlar el üstünde tutulurdu. Ancak zamanla negatif değişimler yaşandı. Üst düzey insanlar tapınağa bağlı devadasileri eğlence ve cinsellik için kullanmaya başladı. Zührevi hastalığa sahip olduğu belirlenen devadasiler ölene kadar hastanelere kapatıldı. Yaşlanana dek kullanılan sağlıklı devadasiler işleri bitince hiçbir güvenceleri olmadan sokağa düştü. Doğum yaptıkları zaman aile kurmaları, çocuklarını büyütmeleri imkansızdı. Çocukları kucaklarından koparılıp tapınaklara gönderildi. Dinsel bir bağlılık hayatı yaşaması bekleniyordu onlardan. Diğer ölümlülerle evlenmeleri yasaktı ve ergenlik çağında para veya hediyeler karşılığında bedenlerini yaşlı bir adama feda etmeye zorlanıyorlardı. Bazen evdeki hastanın iyileşmesi, kısırlığın ya da maddi durumların düzelmesi gibi batıl sebepler uğruna adanma adı altında kızlar aileleri tarafından satılıyordu. Hindistan'da çeyiz geleneği nedeniyle kızlar genellikle külfetli ve maliyetli görülüyordu. Yoksul aileler kızlarını devadasi olmaya zorlayarak bir gelir kaynağı elde ediyor ve onları evlendirme masrafından kurtuluyordu. Tüm bunlar olurken binlerce kadın da hayatını kaybediyordu. AIDS de dahil olmak üzere birçok hastalığa maruz kalıyorlardı. bin sekiz yüzlerin sonunda buna son vermek isteyenlerin karşıt hareketiyle bazı adımlar atıldı. Kendisi de eski bir devadasi olan yazar Muvalur Ramamirtam'ın otobiyografik romanı sayesinde oluşan farkındalıkla devadasi sistemi bin dokuz yüz kırk yedide ortadan kaldırıldı. Fakat bu sistemi destekleyen kişilerce farklı isimler altında devam ettiriliyor. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.